Hadi göz kırp bana. Hay aferin sana. Hadi bir daha göz kırp bana. Hadi bak böyle göz kırp. Aferin benim kuzuma. Hadi göz kırp bana. Tipe bak tipe. Göz kırpsana lan. Aa! Ay yavrum benim. Hay iki gözünden kırptın. Korktun mu sen? Ha? Hay düşe düşe bir delinin eline mi düştün? Ay yavrum nasıl göz kırpar. Kuzum. Hayret o hareketi yapmıyordu. Şimdi kamerayla çekerken yapmaya başladı. Hadi göz kırp abiye. Çık çık yap göz kırp. İyileşsin salacağız onu doğaya değil mi? Oy bak tırnağını nasıl geçirdi gördün mü? Parmağıma bak nasıl yakaladı parmağımı, acıtıyor artık. Gagası falan da şey, vallahi parmağımı kopartır bu benim bir hafta sonra yemek verirken. Öyle mi benim kuzum ha? Kuzum. Koysun mu abisi onu kutuya? Hadi yeşilde azıcık duralım bakalım ama gezemiyoruz tabii. Değil mi? Çünkü biz sakatız herhalde anladığımız kadarıyla. Ayakta duramayız, uçamayız. Hiçbir icraat yok bizde. Değil mi? Hadi kalkalım bakalım azıcık. Yoruldu artık.